Yerinize bakalım. Hayırlı nasılsınız?
Hoş geldiniz. Sağ ol, teşekkür ederim. Şeref verdiniz.
Bir ziyaret yapalım dedik.
Vallahi aynen.
Geç de olsa.
Evet. Tanışmışsın.
Medya.
Aynı kadar.
Güzel bir şey. Güzel. Evet. Bahar Bey kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Maşallah çok dolu dolu bir şey burası ya böyle.
Bir de 24 saat çalışıyoruz şimdi.
Kadro geniş.
Gece de var bizde.
Evet.
Kısa açılışında yırttık. Böyle daha şeffaf oldu.
Gittiniz, daha yapmışsınız. Güzel olmuş.
Dışarı şeyleri geze geze kendi stüdyomuza Teşekkür ederim.
Evet. Başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum.
Evet.
Evet, burası yönetici ofisi.
Orası benim yerim Sayın Valim.
Sizin yeriniz Gülizar Hanım'ın yeri. Evet. Çok güzel olur ama değil mi? Evet. İnternet yayını yapıyorsunuz siz.
Evet. Sanat televizyonu yeni şeye göre
Biz sadece sosyal medya platformlarında değil, ayrıca internet olan her televizyonda varız.
bizdeki bir şey canlı değil.
Daha yükseltilmedi ama ya.
Şöyle, radyo yok, açıklandı.
Şey alan bu önemli merkez kazı çalışmalarıyla da yeni sezonda yeni buluşlar ve keşiflerle gündeme gelmeye olmaya aday şimdiden.
Bizim valilerimizden, toplantılarımız. Eski tarihi yerde vardı.
Bu Faruk Çelik mi?
Yok, Burhan Kuş.
Yok şey, Orhan Kuş, Adalet Bakanı.
Eski Cumhuriyet Başsavcımız, şimdi Adalet Bakan
Adalet Bakan Yardımcısıydı.
Ha.
Yardımcısı.
Eski valimiz.
Müdür olması.
Bu da Güngör abi.
Evet.
Hani benim resmim yok.
Bir de burada bizim 10 Ocak gecelerimiz var. Bundan aslında sana.
Ha, İzzettin.
Ezelettin de benim esas.
İzzettin aynen aslında.
Tamam. Türkiye geneli.
Hem ilçede hem il.
Senin başarını daha parlatman lazım aslında.
Evet.
Biz de parlatabiliriz.
Kesinlikle. Az önce onu ilk günden beri yapıyorsam iyisi olsun.
Özen göstererek işini iyi yapmaya çalış. Tabii canım, en güzel.